Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Yerden sert vuruş. İki oyuncunun ilk gol çok hızlı geldi. Havadan maç 1-1. Süper kurtarış. Havadan vuruş. Direk. Ve gol! Havadan vurdu. Sürekli klon geldi. İşler karıştı. Top direkten döndü. Güzel şut. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Fileleri havalandırdı. Ters yön. Şaşırtmalı bir gol. Şimdiden goller yağdı. İşte bu kadar. Havadan vurdu. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.